Arkadaşlar e, az önce yanlışlıkla videoyu bitirdik. Kusura bakmayın. E, şimdi başka bir şey yapacağız. Dostluk maçında V S atalım. Şimdi çıktık. Dur ama ben dili bir düzeltmek istiyorum yani. Hiçbir şey anlamıyorum. Buradan Türkçe. Türkçe. Ama bekle. Türkçe yaptım. Evet. İnternet kasıyor. Tamam. Şimdi ben kuruyorum ben. Davet attım.
Şimdi bir yeneyim de seni gör.
Hmm. Ben de B vs bir.
Göreceğim. Tamam, okey.
Arkadaşlar bak B vs B'yi yenersem bir maç. O zaman herkes abone oluyor. Tamam mı? B vs B.
Bir almayacaktın değil mi? Pis çakal.
Yo. Ne?
Bir almayacaktın.
Oğlum ben B prosuyum ha. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi gel. Hadi. Ona niye sıkıyorsun? O ne işe yarayacak ki? Adında Rana var ya. Oğlum çok kasıyor ya. Oğlum YouTube yanıt vermiyor diyor ya. Bana ne YouTube'dan?
Duyuyorsun.
Ha?
Duyuyorlar mı?
Ha, duyuyorlar. Ne oldu ki? Hemen.
Aga be neyse. E, aldım ki seni. Boşuna uğraşıyorsun. Aldım gel. Oğlum ya.
Arkadaşlar ağlıyor şu an.
Ha.
<laughs>
Şu an ağlamıyorum. Oğlum ateş edemiyorum ki lan.
Ağla. Ne oldu? Hani yeniyordun? Hani yeniyordun? Allah alırsa bittik.
Neyse.
Bir prosuyum oğlum hadi.
Sen benim önceki maçları izlemedin ki.
Ben bilmem.
Bir herkese alıyorum.
Kazandım mı kazanmadım. Kazandım mı kazandım. Ne geliyorsun?
Şimdi sekiz bit.
Gale. Tamam, sekiz.
Oğlum ha ve arkadaşlar bana Gale çıktı. Haberiniz olsun.
Gale oynayalım.
He he. Ha sende sekiz bit yoktu değil mi? Bu hesabında yoktu ama diğerinde var. Değil mi?
Evet. Hadi Gale.
Gale Gale. Gale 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 Gale. Gale Gale. Gale Gale. <laughs> Oğlum YouTube'una var ya.
Lan. Öldüm. Geberttim Noob seni.
Ee, oğlum. Hadi. Ee, hani gel. Hadi gel.
Ben de yok mu? Kaç tane?
Al.
Tamam.
mister P diyor. Şöyle.
Hmm.
Pring.
Öldüm.
Ölmedim. Pring.
Lan.
Ultim şey, aksesuarım bana az önce yardım etti bu arada. Sa sağ olsun yardım etti. Aksesuarım. Oha ikimiz aynı anda ittirdik birbirimizi. Ve özür dilerim arkadaşlar. Küfür ettiğim için.
<laughs>
Tamam.
Allah Allah
Oğlum be- benimki hep yanlış yere ateş ediyor ya. İki kere kırıldı ya. Eski hesabı gitti Utku'nun. İkin, ikinci kere söylemiş olayım.
on bir bin kupaydı. Ay on iki bin kupaydı.
Ee, on iki bin değildi ki oğlum.
Kaçtı?
on altı bindi galiba.
on altı bin. Arkadaşlar on altı bin falan.
Evet.
Ya pusma oğlum ya.
E ne oldu? Bak bunu da aldım ama ne oldu? Hemen abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz ve like atıyorsunuz. Ee,
Şimdi ne oynayalım?
hmm,
Piper.
yok. Max.
Dynamike. Oynarsın hadi.
Dynamike mi? Oğlum o basit lan.
Yenerim.
Ben zıplarım lan. Ben de iyiyim oğlum zaten. Az önce görmedim eski maçlarda. Videoyu başlatmamı.
Bende koç Dynamike var.
Ee,
Abi.
ne yapak? Al.
Oha Dynamike'in yıldızı varmış lan bende. Hesap çaldım ya bilmiyorum. Ya benim de koç Dynamike var başım.
Onun adı Koç Mike bu arada. Onun adı Koç Mike.
He sen de öldün.
Ay. E ama ben yeniyorum.
Bana ne? Evet.
Bom. Bomba. Bombacı mülayim. Bombacı mülayimin gücü adına.
Buradasın. Hı.
Hop, nasıl kaçıyor? Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum.
Ya hadi lan. İyi oynuyorum.
Ha. Bom. Oğlum alıyorum. Görmüyor musun? Alıyorum. Uçacağım. Ne oldu? iki iki bir yeniyorum. Evet arkadaşlar. Herkes abone olacak bundan sonra. Bu sefer ne versus? Bo versus atalım mı? Bo. Bo versus.
Baba.
Hmm. Bo versus. Hadi tamam. Bo versus atıyoruz. Hadi. Hmm. Ben Bo'da çok iyiyim bu arada. Evet. Bak kim gelmiş oraya. Am. Am.
Özel gücü neye yarıyor?
Özel gücü patlıyor oğlum. Unuttun mu? Hemen kaç zaten. Hemen korkuyorsun. Onu attığını gördüm bu arada.
O yüzden gö şey yaptım değil mi? Hadi bakayım.
Hmm.
Hepsi patladı şu an.
Hepsi patlamadı.
Patladı.
Aksesuarını ama basamazsın çünkü o aksesuar şu anda değil sende. O aksesuar değil. Ha, ne oldu?
Ne oldu? Kalkıp bu telefondan
Bir, bir dakika ya.
İyi oynuyorum.
Ah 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 ah.
iki iki ne oldu?
Ah ah ah.
iki iki.
Ha, iyi oynuyorum dedim de.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer de Cin versus yapıyoruz. Evet. Şimdi bas. Hazırım. Cin aldın mı? Bakın hilebazlık yapma. Bas. Tamam. Anam dur. Oğlum hadi.
Hadi başlıyorum.
Tamam hazır ver.
Verdim.
Cin almadın. Gale aldın evet. Sen çok yalancısın bu arada. Oğlum.
Kazandım.
Yo.
Ben. Ölüyordum.
Gel. Ha, öyle oldu değil mi?
E sen yapıyordun.
Ama arkadaşlar bu çok hileci. Ben çekmeyecek miyim şimdi seni? Evet şimdi şöyle. Hop hop. E, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu şimdi?
Ben babama bakayım.
Abi ya, yanlış oldu.
Al.
Ne oldu şimdi? Hiçbir şey değişmeyecek.
Öldü. Beş. Altı.
Lan.
Allah sana bir verdi. Al öldü.
Oğlum çok kasıyor lan bende. Oğlum ay YouTube'una da. Al. Sen az önce bunu yapıyordun. Ben de yapacağım.
Sen otuz kere yaptın. Al ya.
Ne oldu? Hilebazlığın sonucu budur. Hilebazlığın sonucu.
Yine aldığın sonucu bu da.
Evet.
Ya hadi ya.
Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.
Böyle video.